Oh. Baba. Evet arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz diyorum. Umarım herkes iyidir arkadaşlar. Nasıl gidiyor haftanız, güzel mi gidiyor? Bugün günlerden çarşamba. Aslında çarşamba değil, şu anda burada Amerika'da salı gecesi sizlere bu programı yapmaya uğraşıyorum. Görüyorsunuz Yavuz abiniz, arkadaşınız, kardeşiniz sizin için harıl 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 program üstüne program, program üstüne program çekiyor gördüğünüz gibi. Deli gibi çalışıyorum arkadaşlar. Hafta sonu, hafta içi, hafta arası, gecesi, gündüzü hiç fark etmiyor. Sürekli olarak çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum. Neyse. İşleyen demir ışıldar deyip bugünkü programımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle herhangi bir çizgi roman tanıtımı yapmayacağız. Bugün sizlerle herhangi bir action figür tanıtımı da yapmayacağız. Bugün sizlerle çizgi roman dünyasından da bahsetmeyeceğiz. Aslında çizgi roman dünyasından bahsedeceğiz fakat bugün sizlerle bir çizgi romanın nasıl ortaya çıktığını konuşmak istiyorum. Size anlatmak istiyorum daha doğrusu. Aranızda bilen arkadaşlar vardır, bilmeyenler de vardır. Bu yüzden gelin bir de benden çizgi romanın nasıl yapıldığını duyun, öğrenin demeyeceğim. Çünkü size burada bir şeyi öğretmeyeceğim nasıl yapıldığını. Sadece size çizgi romanın nasıl yapıldığını anlatacağım arkadaşlar. Malumunuz bu çizgi romanları hepimiz bayıla bayıla okuyoruz. Hepimiz hastasıyız. Bu rengarenk sayfaların içine dalıyoruz ve kendimizi kaybediyoruz bu sayfalarda. Ama hiç düşündünüz mü bu çizgi romanlar nasıl yapılıyor? Ne kadar bir e, sürede bir aşamadan geçiyor? Nasıl oluşturuluyor? Nasıl yapılıyor? Eminim ki bunların e, nasıl yapıldığına dair bazı arkadaşlar e, biliyordur. Bazı arkadaşların fikri vardır ama bazılarınızın yoktur. O yüzden böyle bir program yapma gereği duydum. Ve bugün sizlere e, örnek olarak bu War of the Kings e, çizgi romanı üzerinden çizgi romanın nasıl yapıldığını anlatacağım. Bakın. Şimdi öncelikle tabii ki çizgi romanın olmazsa olmazı nedir arkadaşlar? Hikayedir. Bir çizgi romanda ilk önce yapılacak olan şey, eğer çizgi roman yapacaksınız, üreteceksiniz, önce hikaye bulacaksınız. Adamlar bildiğiniz bu çizgi roman hikayelerinde yazarlar baya baya tıpkı Hollywood'da bir film çeker gibi bütün senaryoyu giriş, gelişme ve sonuç olmak üzere bütün diyaloglarıyla her bir kareyi adamlar yazıyorlar. İşte Kaptan Amerika şuradan girecek, Örümcek Adam şöyle yapacak, o böyle yapacak, bilmem ne yapacak falan filan. Yani böyle adamlar bir güzel yazıyorlar. Mesela dediğim gibi örnek olarak bu War of the Kings'ten vereceğim şimdi örnek. Bu War of the Kings'in mesela biliyorsunuz e, yazarı Dan Abnett abi. Mesela ilk olarak şimdi bu hikaye mesela oluşturulacak. Marvel geldi dedi ki Dan Abnett'e ben dedi çizgi roman yapacağım dedi misal yani. Tamam dedi Dan Abnett de. Dan Abnett abi başladı bunu yazmaya şimdi mesela.
Dan Abnett e, bütün senaryoyu yazıyor. Baştan sona kadar hikayeyi e, ortaya çıkarıyor. Sonra Dan Abnett abimiz kenara çekiliyor ve işin içine kim giriyor ikinci aşamada? Pencilers'lar, yani çizerler. Çizgi romanı çizen abilerimiz. Mesela bu çizgi romanında çizeri kim? Paul Pelletier. Paul abi kara kalemiyle o büyük devasa masasında, büyük devasa kağıtta hikayeyi okuduktan sonra tamamıyla kendi hayal gücüne dayanaraktan bu hikayeyi çizmeye başlıyor arkadaşlar. Bu konuda e, çizerleri de yazarlar özgür bırakıyorlar. Öyle söyleyeyim. Çok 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 böyle e, yani hoşlarına gitmeyen bir şey olmadığı sürece benim duyduğum kadarıyla bu çizgi roman dünyasında yazarlar çizerlere pek de fazla karışmıyor. Çünkü dediğim gibi çizer olmak da çizgi romanda tabii ki önemli. Neden? E zaten bu yüzden de çizgi romanları ilk etapta neden seviyoruz? Çizimleri hoşumuza giderse okuyoruz, öyle değil mi? Yani o yüzden çizer önemli. Ve dediğim gibi çizerler tamamıyla kendi hayal gücü, gücü dünyasına dayanaraktan e, bu çizgi romanı çizmeye başlıyorlar. Ve dediğim gibi mesela Paul abi bu War of the Kings'i şimdi çizmeye başladı mesela. Bütün sayfaları tek tek kara kalemiyle çiziyor. Kara kalem çizimi bittikten sonra arkadaşlar işin içine kim giriyor? Inkers'lar, yani e, biz bunlara Türkçe'de çinileme diyoruz. Çinilemeciler giriyor. Çinilemeciler ne yapıyor arkadaşlar? Çinilemeciler bu kara kalemle çizilen bütün o resimleri hepsinin üzerinden mürekkepli kalemle geçiyor. Bunun yapılmasının amacı da e, kara kalemle çizildiği için bu resimler tabii ki silik oluyorlar. Silik olmaması gerekiyor. Çünkü neden? Bunlar yarın daha sonrasındaki aşamalarda bilgisayardan geçecek ve matbaada basılacak. O yüzden bu e, hatların, her şeyin çok net olarak gözükmesi gerekiyor. Herhangi bir e, görüntüde bir kayıp olmaması gerekiyor. Bu yüzden çinileme yapılıyor. Bir e, çinileme yapılmasının sebebi de kara kalemle çizildiği için tabii ki kara kalemin biliyorsunuz yani e, parmağınızı koyun mesela kara kalemle çizdiğiniz bir şeyin üzerine parmağınızı koyun, şöyle biraz hareket ettirin. O kara kalem ne olur? Dağılır. Dağılmaması için dediğim gibi bir nevi bu dövme oluyor. Yani dövme, çinleme oluyor. Mesela bu çizgi romanda çinlemecisi kimmiş? Rick Magyar. Rick Magyar dediğim gibi ne yapıyor? E, çizimci Paul abinin bütün çizimlerin üzerinden mürekkeple geçiyor ve çinlemesini bitiriyor. Çinileme bittikten sonra arkadaşlar bugünkü teknolojide, daha doğrusu bin dokuz yüz seksenlerden beri bilgisayar piyasaya çıktığından beri çinleme bittikten sonra bu sayfalar tek tek scan edilip taranılıp bilgisayara aktarılıyor. Tabii bu bilgisayarlar bizim evimizdeki bilgisayarlar değil. Bunlar güçlü büyük bilgisayarlar ve güçlü büyük donanımlı e, programlara sahipler. Böyle büyük Photoshop, Photoshop programlara sahipler. Dediğim gibi bu sayfaları scan ediyorlar. Scan ettikten sonra bu Photoshop'larda bu sayfaların üzerinde rötuş yapmaya başlıyorlar. Mesela temizlenecek yerleri varsa temizleme yapıyorlar.
Renklendirmeye başlıyorlar. Mesela sonrasında inkçilerden sonra mesela colorist diyorlar. Colorist mesela bu çizgi romanın coloristi, renklendiricisi kimmiş? Will Quintana. Will Quintana mesela çizgi romanı bilgisayarda Adobe Photoshop'ta renklendirmeye başlıyor. Ve yine tekrarlıyorum, e, renklendirme konusunda da tamamıyla dediğim gibi kendi hayal gücünü kullandır- kullanarak renklendiriyor. Hiç kimsenin etkisi altında kalmadan. Tabii bu amcalar işlerini çok iyi bildikleri için yani herkes birbirine güveniyor arkadaşlar. O yüzden e, herkes işini gayet güzel layığıyla yaptığı için dediğim gibi çoğu zaman zaten hiç problemsiz herkes işini yapıyor ve hakikaten de sonuç olarak ortaya güzel bir ürün çıkıyor. Neyse, dediğim gibi renklendirmemiz de bitiyor. Gölgelendirmemiz, renklendirmemiz bitiyor. Bunun sonrasında ne oluyor? İş baskıya geliyor. Baskı dediğimiz nedir? Ee, ha bir de baskıya girmeden önce tabii ki şey var. Ee, bu söz baloncuklarını dolduruyorlar. Onlar için de mesela ayrı bir kişi var. Onlara da lettersçılar deniyor. Harfçiler. Yani bu çizgi romandaki o diyalog baloncuklarının içerisini dolduranlar. O diyalog baloncuklarının da nereye konulacağı da önemli arkadaşlar. Onu da editör ayarlıyor. Çünkü o baloncuklar öyle yerlere koymanız gerekiyor ki o resmi kapatmaması gerekiyor. Yani o resimde önemli bir nokta varsa onun üzerine baloncuk gelmemesi gerekiyor. Bunu da dediğim gibi gene editörler düzenliyor ve lettersçılar yani harfçılar da harfçiler de o e, diyalogları o baloncukların içerisine yazıyor. Bütün bu aşamalar bittikten sonra matbaa bölümüne geçiliyor. Matbaa bölümü de e, matbaacı tanıdığınız veya bildiğiniz varsa biraz da olsa biliyorsunuzdur. Matbaacılıkta e, seksenli yıllardan bu yana offset baskı var. Offset baskı nedir? Offset baskı e, size şöyle bir kolaylık sağlıyor. Mesela bu görmüş olduğunuz resmi tek celsede makineden bütün renklerini basarak çıkarıyorsunuz bu sayfayı. Öyle söyleyeyim size. seksenli yıllardan önce e, matbaalarda böyle bir lüks yoktu. Yani mesela bir çizgi romanda dört tane renk varsa o sayfa dört defa makineye girip dört defa farklı renklerin baskısından çıkıyordu. Öyle söyleyeyim size. Yani bu yüzden zaten eski zamanlardaki o seksen öncesindeki çoğu çizgi roman zaten o yüzden siyah beyazdı. Çünkü aşırı masraflı, aşırı şeyli oluyordu. Zaman kaybı oluyordu. Düşünsenize yani dört tane renk var çizgi roman e, sayfasında ve dört defa makineden tekrar tekrar o sayfayı geçirmek zorunda kalıyorsunuz. Düşünün yani kaybettiğiniz zamanı. Ama offset baskıcılıkta böyle bir şey yok tabii. seksenlerden sonra bu kalktı. Ve dediğim gibi bu çizgi roman olayı e, bilgisayarda bütün rötuşlar, renklendirmeler bittikten sonra bu offset matbaa makinelerinin kalıpları var, böyle büyük metal kalıpları. O metal kalıpların üzerine o sayfalar basılıyor. Sonra o metal kalıplar makinede de şey matbaa makinesine bağlanılıyor ve bu bildiğimiz harikulade çizgi romanlar piyasaya çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve sonrasında biz de alıp bunları okuyoruz. Biliyorsunuz ben çok yapıyorum bunu mesela, böyle mis gibi böyle oh matbaa kokuyor mesela, böyle açtığınız zaman Mürekkep kokuyor. Açamadım gerçi şimdi ama olsun. Ama dediğim gibi yani çizgi romanın e, yapım aşaması genel hatlarıyla bu. Ama seksenli yıllardan önceki çizgi romanlar, mesela bunu da Uncle Scrooge'dan örnek vereceğim, şeyden, Var Yemez amcadan. Mesela bu seksenli yıllardan önce çıkan bir çizgi roman. Farkındaysanız bu çizgi romanlarda e, renk olarak fazla e, şey yok. Yani belirli bir renk var. Mesela yani ya sarı, kırmızı, siyah var. Bir de belki turuncu var. Yani eski çizgi romanların o hani nostaljik çizgi romanlarında da fark etmişsinizdir. Fazla renk olmamasının sebebi işte o demiş olduğum matbaa faktörü. Yani o dönemlerde offset baskı olmadığı için matbaacılıkta bu görmüş olduğunuz mesela şu sayfa, atıyorum dört renk varsa üzerinde bu sayfada dört defa bu sayfa tekrar tekrar matbaa makinesinde baskıya giriyordu. O yüzden bugünkü günümüz çizgi romanlarındaki kadar tonlama ve farklı renklendirme göremiyorduk. Umarım anlamışsınızdır. Evet, dediğim gibi bir çizgi romanın e, yapım aşaması bu arkadaşlar. Her zaman diyorum ya, yediğimiz yemeğin bile nereden geldiğini, nasıl yapıldığını bileceğiz. Bileceğiz ki o yemeği yerken daha fazla haz alalım. O yüzden de size çizgi romanın yapım aşamasını anlatmayı uygun gördüm, gerekli buldum. Ve dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir diyorum. Bir sonraki videomda görüşünceye dek videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve üye değilseniz henüz üye olmayı unutmuyorsunuz diyorum ve hoşça kalın diyorum.